Toplumsal öfkenin temel sebeplerinden biri de terör ve geçim sıkıntısı. Bu sorunlarla yüzleşirken her dönemde iktidar sahipleri ister sağcı olsun ister solcu olsun suçlanan başlıca merciler haline geliyor. Ancak iktidar sahiplerine duyulan bu öfke onlar hayattan göçüp gitse bile zamanla kalıcı olabiliyor. Bu durumda toplum affedici olmalı mı? Geçmişteki yöneticilere, siyasi figürlere duyulan öfke nasıl bir dönüm noktasına ulaşmalı?
Toplumun cahil olduğu sürece bunların önüne geçilemez. Ya da yeni birisi gelecek, ülkeye komple format atacak. Diyecek ki şu ana kadar yolsuzluk yapan, ne bileyim yanlış yapan herkesi araştıracağız ve hepsini idam edeceğiz. Kim en ufak rüşvetten, en ufak yolsuzluktan en büyüğüne kadar, kim varsa son 30 yılda, herkes 40 yıl, 50 yıl neyse, herkesi araştırıyoruz. Kim hayattaysa ve herkesi öldüreceğiz. Herkesi idam edecek. Tüm mal varlıklarına el koyacağız ve çocuklarına da ibretlik olsun diye vatandaşlıktan çıkaracağız. Herkesi sınır dışı Suriye'ye gönderiyoruz. Bir daha da ülkeye giremezsin.
Peki bireysel olarak sormam icap etti kendimce. Bireyin öfke duyduğu birisine karşı manevi anlamda affedici olması gerekli mi?
Manevi bir bakış açısıyla yaklaşacaksan olaylara, dünyeviyatı ve maneviyatı ayırmak zorundasın. Çünkü ikisi farklı düzen, ikisi farklı yaklaşım gerektiriyor. İkisini birbirine karıştırırsan kafan karışır. Din de politikaya karışırsa görüyorsun kafa karışıklığı yaratıyor. Hiçbir problemi de çözemezler, çözemeyecekler de bu koşullarda. İran'da olduğu gibi Suudi Arabistan bile artık dini yönetimden çıkarıyor kendisini yavaş yavaş. Çünkü anlıyor ki bir yere varamayacağız böyle. Yakında petrolleri de bitecek. Bittiği zaman da çünkü dünya petrolden bağımsız bir hale götürüyor kendisini. Petrole talep de azalacak ve ne yapacağını bilemiyor şimdi ülkede. Projeden projeye yeni bir şeyler yapmaya çalışıyor sürekli ama işe yaramayacak. Kim Allah'ın gidip Suudi Arabistan'ın çölünde yaşayacak? Yok oraya hat şehri yapacakmış line diye. Kim gidip Allah'ın çölünde yaşayacak? Teknolojik bir olay var. O yüzden geç kalınmış. Yapacak bir şey de yok. Izdırabın yolu.